Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bereketli sezonlar diliyorum. Şimdi bu sene iki bin yirmi beş yılı Mart ayı soğuk geçti. Yağışlı geçti. Kar yağışı ve yağmur oldu. Tabi Allah bereket versin. Rabbimiz her şeyin iyisini bilir. Ee, arılarımız bu sene geçen senelere göre biraz daha geç gelişiyor. Malum hava şartlarından dolayı çalışamadığı için. Şimdi bugünkü konumuz ana arı yetiştiriciliği. Neler yapmamız gerekiyor, nasıl başlayıp nasıl devam ettirmemiz gerekiyor konusunda kısa bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar benim altı çıtalık strafor kovanlarım. Üstten yemlikli. Bunlar başlatıcı bitirici diye bir tabir var. Ona göre onun yaptığı görevi yapıyor. Yani şöyle izah edeyim. Bu kovanlar normalde sekiz çıta arının anası alınmış. Arı buraya silkelenmiş. Sağa bal, sola bal, ortaya da günlük yumurtalı larva transferi yapılmış. Oradan memeler alınıp işte kovanlarımıza dağıtılacak, analar, analandırılacak. F sıfırdan üretim yapıyoruz arkadaşlar. F birden değil, F ikiden değil. Damızlık arılarımız var. Onlardan larva transferi yaparak veya janter yöntemiyle o şekilde larva transferi veya janter yöntemiyle yapıp ana arı üretiyoruz. Şimdi bu kovanlarımızın bir durumunu hep beraber görelim arkadaşlar. Yüsükler tutmuş mu tutmamış mı onu da görelim. Özellikle bunlar strafor olduğu için üstüne <coughs> üstüne koymuyoruz körüğümüzü. Evet, dün bir görüyorsunuz arılar kapakta. Üstten yemlik besleme olduğu için dün bir az bir şerbet vermiştim. Çekmişler, çok az kalmış. Önemli değil. Şimdi yavaş bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arımız ne yapmış? Evet, az bir şey şerbet döküldü. Arımız ne yapmış? Göreceğiz arkadaşlar. Size bahsettiğim gibi bu anasız bir arı. Buna otuza yakın yirmi beş tane falan veya yirmi yedi tane diyebiliriz. Larva transferi yapmıştım. Şimdi durumuna bir bakalım larva transferi yaptığımız Larva transferi yaptığımız çıtaların bir durumuna bakalım arkadaşlar. Şimdi kaç tanesi tuttu? Yüzde yüz, yüzde doksan, yüzde seksen. Kendimiz için başarı olarak göreceğiz. Dediğim gibi anasız bir kovan olduğu için biraz sinirli olabilir. Strafor kovanda yapmamın nedeni soğuk havalarla olduğu için strafor kovan daha iyi. Sıcak tutuyor. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Çıtamız bu arkadaşlar. Şimdi hep beraber sayalım. Şöyle kamerayı yaklaştırayım. Kaç tane tutmuş hep beraber görelim. Şimdi şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı, yedi, şu sekiz, şu dokuz, şu on, şu on bir, şu on iki, şu on üç, şu on dört, şu on beş, bir tane boş, şu on altı, şu on yedi, şu on sekiz, şu on dokuz, şu yirmi, şu yirmi bir, şu yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane. Evet arkadaşlar. Yani yirmi yedi tane larva transferi yapılmış. yirmi altı tanesi tutmuş. yüzde yüze yakın bir başarı. Ama bunun tutmamasının nedeni de gördüğünüz gibi e, yüsük düşmüş. Yoksa bu, bu da tutacakmıştı. Maşallah. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, bunlardan bunlar Belfax ırkı arılarımız, ana arılarımız çıkacak. Bunlardan F bir arı üreterek e, siz değerli arkadaşlarımıza, ihtiyacı olanlara temin edeceğiz. Görüyorsunuz maşallah. Şimdi dediğim gibi ben bunu ne zaman yapmışım larva transferine, ona da bir bakalım. Bu kovanlarda, kapaklarda arkadaşlar not için bir yer var. sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi beş. Şimdi kameradan gözükür mü bilmiyorum ama şöyle göstereyim. sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi beş. Bugün ayın on dördü arkadaşlar. Yaptığımız günde sayarsak sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tam yedi gün olmuş arkadaşlar. yedi günde çok güzel bir başarı.
Yani yedi gün boyunca. Tabii bunun özellikle arkadaşlar şimdi şunu da bahsedeyim. Dediğim gibi bu arı kuvvetli bir arıydı. sekiz çıta arı sarıyordu. Bunu silkeledik. Anasını aldık. Bütün yavrulu, kapalı, açıklı yavrularını topladık. Daha sonra duvara ballı, sağ duvara ballı polenle ortaya da yüzüklü çıta koyduk. Şimdi arılar bakıyor. Ben diyor işte efendime söyleyeyim ana arı üreteceğim. Sağına bakıyor bal, soluna bakıyor polen. E dışarıdan da nektar geliyor. E ortada da yüzük var, ne yapacak? Mecburen oraya yapıyor. Şimdi oraya yap-, yapmama nedeni yok. Kesinlikle oraya yapacak. Ha tabii tutma oranı yüzde yetmiş tutar, yüzde seksen, yüzde yüz tutar. Bizim yüzde yüze yakın tutmuş yani. Şimdi Allah nasip ederse bunlar yedi günlük saydık. Bunlar on üçüncü günde, on dördüncü günde en geç çıkacak arkadaşlar. Bunları çıkmaya yakın biz böldüğümüz kovanlara, uygun gördüğümüz ya da ana arı kutularımıza dağıtarak Belfax F bir olarak F sıfırdan üretme Belfax F bir olarak ana arı üretimimizi sağlayacağız. Normalde geçen seneki şartlara göre olsa arkadaşlar şu anda ana arılar çıkmış olacaktı. Bulunduğumuz bölgeyle alakalı, hava şartlarıyla, soğuklukla alakalı. Zaten Türkiye genelinde araştırdığımızda hemen hemen her bölgede yani ana arı üreticilerimiz de daha yeni yeni çıkarmaya başladı. Çünkü onlar da bu havanın soğukluğundan, iklim değişikliğinden onlar da etkilendi. Bu sene Allah nasip ederse Nisan'ın sonunda ana arılarımız çıkacak. İsteyen arkadaşlar ulaştıracağız arkadaşlar. Şimdi kovanımızı fazla açık tutmayın. Dediğim gibi anasız olduğu için biraz sinirli bir arı. Biz özellikle arı sütünde de ona da güzel bir şey değinmek istiyorum. Ee, arı sütü üretiminde arkadaşlar en güzel sütü basan Anadolu ırkıdır arkadaşlar. Belfax'tır, Karniyol'dur, onlar da basar ama Anadolu ırkı sütü bol basar. Bu zaten bilinen bir şey. O yüzden bu arı Anadolu ırkı. Bizim kendi yerli ırkımız. Bunlardan biz bal üretmiyoruz, ana arı üretmiyoruz. Sadece sütü kuvvetli olduğu için arıya süt bastırıyoruz. Şimdi şöyle hafif dumanı vereyim. Bu kovanlar kullanışlı arkadaşlar. altı çıtalık. Allah nasip ederse bu sene bunlardan kışlatma yapacağım. Kışlatmayı bunlardan yapıp sonuçlarını, videosunu falan çekeceğim, hep beraber göreceğiz. İşte tabii bir kötü yönü daha var kovanımızdan. Şöyle izah edeyim. Yani üstte arı olduğu için çıtalar çok yakın. Arılarda ezilme olabiliyor.
Damarımızı fazla üzmeden, şöyle fazla sinirlendirmeden böyle güzelce kapatalım. Evet arkadaşlar, hepimiz gördük. Dediğim gibi ana arı üretiminde özellikle ırk arkadaşlar. F sıfırdan üretiyoruz. Belfax F sıfırlar var. Onlardan larva transferi yaparak onu da göstereyim size arkadaşlar. Şöyle kameramı şöyle yana alayım. F sıfır ikisi de şu üzerine taş olanlar. Biri Karniol Hoffman, biri Belfax arkadaşlar. İkisinin de durumunu görelim. Önce bakalım bakalım. Önce Belfax açacağız. Bu F sıfır arkadaşlar bir ara. Şimdi bunda biraz çok hızlı ilerliyor arkadaşlar bu ara. Bu arının hızına kimse yetişemiyor. Karniol Hoffman'la ikisi çok güzel ırk. Şimdi dün bundan biraz yavaşlasın diye ben petek çektim. Kapalı yavru aldım. Aldığım halde maşallah sakin bir ırk arkadaşlar. Maske giydiğimize bakmayın. Yani maske giymemizin nedeni şurada anasızları var. Onunla alakalı. Anasızları olduğu için bir de Anadolu ırkı o saldırabilir. Şimdi direkt size orta çıtayı çektim. Diğer çıtaya bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle hafif bir dumanlayayım. Şimdi ana arımız muhtemelen burada bir yerde. Şimdi ana arımızı göstereceğim arkadaşlar. Bunlar F sıfır ada safa. Bunların sakinliği çok güzel. Bal verimi de çok güzel. Ama çok beslemeye gelmiyor. Çok yumurta atıyor. Çok güzel ilerliyor maşallah.
Şimdi muhtemelen öğleden sonra ikindi vakti ana arımız duvara doğru kaydığını düşünüyorum. Şu çıtaya tekrar bakayım. Yandaki kovanı açtık ya, anası olduğu için yandaki kovan saldırıyor arkadaşlar. Hem de güzel bir şekilde saldırıyor. Şimdi çıtanın yerini değiştirdim. Bu ara Belfax ırkı F sıfır arı. Maşallah. Damızlık. Çok sakin. Bal verimi çok yüksek. Bu çıtayı bir kenara bırakacağım. Şimdi dediğim gibi ikindiden sonra akşam üstüne doğru ana arı genellikle arkadaşlar duvara doğru gider. Bu da bir bilgi. Bal stok kontrolünü yapar. Ona göre yavrusunu atar. Şimdi duvardan bir önceki çıtamızdayız. Maşallah. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Duvar çıtamızda bile yavru var. Evet, şimdi duvar çıtamıza geldik arkadaşlar. Şimdi ana arıyı görebileceğiz mi bir bakalım. Bunun ana arısı zaten apoletli. Yani üzerinde işaret var. Özel bir ana arı olduğu için. Bu duvarda yok arkadaşlar. Diğer duvara bakacağım. Tabii de arıların dönüş saati var arkadaşlar. Bu saatler dönüş saati arıların. Şimdi buraya bir de taze petek koydum. Ona da bir bakalım. Erkek arı gözünde yapmış. Ana arımız burada da olabilir. Evet arkadaşlar, ana arımız burada. Ana arımız taze peteği seçmiş. Şimdi ben size göstereyim damızlık ana arımızı.
Evet arkadaşlar. Belfax F sıfır ana arımız, maşallah demeyi unutmayalım. Çok güzel. Sakinliği çok iyi. Bal verimi çok yüksek. Bunlardan F bir üretiyoruz arkadaşlar. Bunu Karniyol'un babalarıyla Hoffman'la çaprazlayacağız bu sene. Allah nasip ederse. Şimdi ben size Karniyol Hoffman'ın damızını da göstereceğim. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Özellikle Belfax ırk arımız Belfax. Şimdi bunu kapatalım arkadaşlar. Kapatalım. Şimdi Karniyol Hoffman'ı açayım ben size. Yanındaki kovan Hoffman. Onu da bir görün damızlığına. Şimdi bu çıtayı aldığımız yere bırakıyoruz. Az bir şey bir duman vereyim. Vallahi kimisi Hoffman'ın daha sakin olduğunu söylüyor. Kimisi Belfax'ın daha sakin olduğunu söylüyor. Sakinlik bence ikisi de çok güzel. Benim kendi görüşüm. Tabi deneyip görmenizde bir yarar var. Şimdi bu da Hoffman arkadaşlar. Hoffman. Hoffman damızlık. Karniyol Hoffman. Evet. Şimdi bunun damızlık anarısını gösterelim. Bu arılar çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Özellikle bu Hoffman'ın hızına kimse yetişemiyor. Arımız biraz çöktü. Şimdi burada anarımızı bakalım neredeymiş, ona bir bakalım.
Direkt baştan üçüncü peteği çektim arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel yavru atmış Hoffman. Acayip bir polen geliyor hala. Bu saatte polen getiriyor. Yavruyu sökmüş, tekrar günlük yumurtasını atmış. Maşallah. Şu çıtada ana yok. Şunu koyayım arkadaşlar. Bu arada biraz bal stoğu az. Komple yavru var. Çok fena bir yavru atmış. Şimdi Karniyol Hoffman'ın size damızlığını göstereceğim. Dediğim gibi ikindi vaktinden sonra akşam üstüne doğru arılar dönüş yaptığı için biraz açılacak, kovan açılacak zaman değil ama ters bir zamanda açtık. Önemli değil. Kimseden bir saklımız gizlimiz yok arkadaşlar. Şimdi erkekler çıkmaya başlamış bunda. Dediğim gibi bunun erkek hattını Belfax'la eşleştiriyoruz. Bunun bundan anarı eşleştireceğimiz zaman, aktaracağımız zaman Belfax'ın erkeğini kullanıyoruz. Yani çaprazlama yapıyoruz arkadaşlar. Daha güzel verim veriyor. Şimdi arımızın bir durumuna bakalım. Şimdi arılar özellikle arkadaşlar bak stoklar çok boş. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Normalde stokların dolu olması gerekiyor. Stok az olursa verdiğimiz bir körüğün anlamı olmuyor. Çünkü körük, körüğü yiyen arı direkt bala yönelir. Bala yöneldikten sonra sokma eğilimi zayıflar. Şimdi evet, Hoffman'ın tam ortada bulduk arkadaşlar. Damızlık anası.
Şu yandaki anasız kovan çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Evet, Hoffman'ın damızlık anasını göstereyim size. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Karniyol Hoffman F sıfır. Bundan da Allah nasip ederse F bir üretim yapacağız. Görüyorsunuz bu da hem balcı hem sakin bir arı. Ama diğer anasızlarla yan yana koymakla biraz yanlış yaptık galiba. Çünkü anasız olanlar çok saldırıyor şu anda. Duyabiliyorsunuzdur mutlaka. Kendi arımız saldırmaz bu. Hoffman güzeldir arkadaşlar. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım. Karniyol Hoffman damızlık. Evet. Şimdi bunun videosu da bitti arkadaşlar. Şimdi bu sene Allah'ın izniyle arı satışlarımız bitmiştir arkadaşlar. Şimdi ana arı satışımız başlayacaktır. İsteyen arkadaşlar telefon numaram beş yüz kırk dört beş yüz dört elli bir elli üç, sıfır beş yüz kırk dört beş yüz dört elli bir elli üç. Süleyman Pala ismim olarak ararsanız Türkiye'nin her yerine gönderim sağlayabiliriz. Özellikle ilerleyen dönemlerde bizim işimiz arı ve ana arı işine olarak döneceğiz. Balı artık azaltacağız. Çünkü bal herkeste var arkadaşlar. Ve temiz üreticiler, bal üreten arkadaşlar bu şeyde kazanamıyor. O yüzden biz de ana arı ve arı satışına geçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yani bazen video çekemiyorum. Çok yoğunluk oluyor. Dediğim gibi bu sene işlerimiz çok. Allah ömür verirse erkek arı popülasyonu dev- devam ettiği sürece sezon sonuna kadar, Temmuz Ağustos aylarına kadar ana arı üreteceğiz. Kaliteli ana arı üreteceğiz özellikle. Alan kişiler bizden memnun olması lazım. Yani bizim onlara sorup da durum nasıl, kötü dememesi lazım, iyi demesi lazım. Bizim amacımız bu. Biz tabi aralık ziyaretleri de yapacağız ilerleyen zamanlarda. Allah nasip ederse verdiğimiz müşterilere. Onların hazırlıkları başladı. Önemli olan temiz, dürüst üretmek arkadaşlar.
Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Özellikle varroa mücadelesine bu dönemde ve besin kontrolüne çok dikkat edelim arkadaşlar. Dediğim gibi yavrular hızlı bir popülasyona girdi. Arılarımız yavru popülasyona girdi. Dışarıdan da bal gelmeme durumu olduğu zaman polen yoğun geliyor. Ne olur? Ee, aç kalma riski olabilir. Veya başkalarının kovanlarına veya bulunan etrafta şekerli şerbetli şeylere arılarımız yağma yapmaya çalışabilir. Bunlar hoş bir şey değil arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok dikkat ederek arılarımızı ilerleteceğiz arkadaşlar. Bu sene o gösterdiğim köpük kovanlara ben nasip olursa ikişer üçer çıta bu damızlıklardan bölüp önümüzdeki sene Allah ömür verirse arıları satacağız. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni takipte olan, işte arayıp soran, bilgi almak için arıcılık hakkında veya işte var mı bir isteğin diye arayıp soran arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Arılığımız herkese açık arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Her şey Allah'ın, bizim hiçbir şey değil. Bunu öncelikle bilmemiz lazım. Çünkü hiçbir zaman fesatlık iyi bir şey değildir arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkese daha çok versin. Herkese on versin. Bana bir versin. Önemli olan helaline kazanmaktır. Şimdi dürüstlük her zaman iyidir arkadaşlar. Biz bunun şeyinde yürümek istiyoruz. Yani e, dürüstlük kelimesi anlamında o şekilde yürümek istiyoruz. Allah nasip ederse işlerimizin yoluna gireceğine inanıyoruz. Dediğim gibi tekrar herkese hayırlı bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa cepten de sorabilirsiniz. Oradan internet üzerinden işte YouTube'dan yazıp sorabilirsiniz. Veya WhatsApp'tan yazıp sorabilirsiniz. Bilgimiz dahilinde arıcılık hakkında yardımcı oluruz. Ama gündüz bazen çok yoğunluk oluyor. Ee, burada ana arı üretim kovanları var. Onların hazırlığı var. İşte normal kolonilerin sattıklarımızın hazırlığı var. Efendime söyleyeyim petek bağlaması var. Arılarımıza su taşıyoruz, o var. Yani çok iş olduğu için bazen açamama gibi durumumuz oluyor gündüz vakti. Ama akşam üzere yani beşten altıdan sonra kesinlikle ararsanız açarız ve dönüş yaparız. Kimseyi amacımız burada kırmak veya rencide etmek değil. Buradaki amacımız tüm arıcılarımıza bilgimiz dahilinde yardımcı olmak arkadaşlar. Yani varsa sizin elinizde daha iyi bilgi arıcılık hakkında siz de bize bildirin. Biz bunun e, doğru veya yanlış sıkıntı yok, dinleriz. Yanlışsa yanlış olduğunu düşünerekten söyleriz. Size tabii herkesin doğrusu yanlışı kendine göredir. Yani burada hepimiz sonuçta kendi bilgimiz dahilinde arıcılığımızı yapıyoruz. Herkese hayırlı bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arımızı daha çok bekletmeyin böyle. Dediğim gibi akşamüstü havası oldu.
Takipte kalın arkadaşlar özellikle. Ve abone olmayı unutmayın. Sizden ricam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı bereketli sezonlar diliyorum.